Değerli ve sevgili izleyicilerimiz, bugünden itibaren YouTube'dayız. Müziklerimizle, söylentilerimizle, hayata bakış açımızla hep beraber olacağız. Günlük haberler sunacağız. Günlük söyleşiler yapacağız. Tiyatro oyunları yayınlanacak. Ve siz değerli izleyicilerime saygılarımı sunarım. Türk toplumunun geleceği ışık tutacağız. Medyayı daha düzenli, daha akılcı kullanacağız. Kimsenin egemenliği altında olmadan açık ve net olacağız. Düzgün yayın yapacağız. Sağlıkla kalın, huzurla kalın. Neşeniz, huzurunuz hep yerinizde olsun. Gününüz güzel olsun. Sizin günler sizin kadar değerlidir. Sizin olduğunuz gün mutluluk ve huzur getirsin.